Sayın seyirciler, terör Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de gündemindeydi bugün. Genel kurulda kapalı oturum yapıldı. Kapalı oturum öncesi genel kurulda tansiyon bakın nasıl yükseldi.
Kapalı oturum istemine dair önergeyi okutuyorum. Salonun boşaltılmasını temin etmelerini rica ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Salon boşaltıldı. İçeride sadece milletvekilleri ve yeminli stenograflar kaldı. Türkiye'nin gündemi terör. Meclisinde muhalefet söylenenleri herkes duysun istedi.
Bu konuda milletten saklayacağımız sözümüz yok. Bu görüşmelerin e, milletimizin huzurunda açık yapılması.
Eğer burada konuşulanlar özel temsilci aracılığıyla Oslo'dan Kandil'e ulaştırılacaksa bunu milletimiz de bilsin. Neden on yıl bekleyelim?
Ancak AK Parti grubu kapalı oturumda ısrar etti. Herkes önerilerini daha rahat sunsun diye açıkladı AK Partili Nurettin Canikli gerekçeyi.
Yoksa milletten gizleyecek bir, bir şeyimiz söz konusu değildir.
Lütfen.
Muhalefet kapalı oturumu beklemedi. Hükümeti eleştiri bombardımanına tuttu. Bombardımandan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de aldı payını.
Norşin'den Güroymak'a nasıl geçtik? Güzel günler göreceğizden intikam alacağıza nasıl geldik?
Lütfen sa- sayın milletvekilleri on dakika ara veriyorum.
Tansiyon bir anda yükseldi. Meclis Başkan Vekili ara verdi. B D P'lilerin de katılımıyla büyüyen gerginlik arada da sürdü.
Sayın milletvekilleri on dakika ara veriyorum.
B D P'li Sırrı Sakık, C H P'li İnce'yi sokağa tetiklemeye çalışmakla suçladı. Kulise kavgaya çağırdı. İnce ise ne yapacaksın, öldürecek misin diye karşılık verdi Sakık'a. C H P sıralarına yürümek isteyen Sakık'ı arkadaşları engelledi.
Milletten gizleyecek bir şeyimiz yok. Millet bugün her şeyi duysun. Herkes bu kürsüye, kürsüye çıkıp konuşsun.
Sonunda sükunet sağlandı.
Ayşegül Ayşenur Bahçekapılı.
Genel kurul kapalı oturuma geçti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Kapalı oturumda söylenenler on yıl gizli kalacak.
Genel görüşmenin evet.
M H P lideri Devlet Bahçeli kapalı oturumu beklemedi. İçeride söyleyeceklerini önce kameraların önünde açıkladı.
Başbakan durmamalı, beklememeli, Kandil'in fitne saçan ışığını Türk milletinin nefesiyle söndürmeli ve taş üstünde taş bırakmamalıdır. Yıkım koordinatörü Başbakan yardımcısı istifa etmeli, O hal ilan edilmelidir.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Meclis ön görüşmeleri yaptı. Genel görüşme çarşamba günü.